Kapak fotoğrafını koyamadım. Tamam, attım videoyu. Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap.com tam size göre. Bu! Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Doran'la mı başlanır acaba ya? Bu hesaba niye geçtim? Çünkü Xbox var bu hesapta. Bütün çarlar açık. Oğlum atsana flash. Flash'ı neye harcadın lan sen? Evet, Q ile başlıyormuşuz. Sal lan, sakin ol. Kanka ne yapıyorsun?
Acı en iyi öğretmen.
Al yani, gözüne girsin bu da yani. Mala bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Allah Allah. Hastaya bak. Niye bu kadar agresif denedi acaba? Onu da anlayamadım. Ah. Güzel. Güzel takas. Oğlum az önce flash'ım vardı. Niye atmadın? İlginç bir adam. Char çok iyi ya. Bir de bu Char nerf yedi değil mi? Daha yeni. En son yama nerf yedi galiba bu Ambessa. Hala güçlü sanki ya da düşük el olduğu için. Zank. Bak, kalkana güvendik. Dümdüz. Kazandık. Burayı pushlayabilir miyim ya? Viego geliyor, öldük galiba.
Benimle görüşmek istiyorsun. Çok cesursun.
Adam denemeyecek mi? <laughs> Denemiyor lan. Nasıl yani? Ha, minyonlarla beraber denemek istemiyor. O çocuğuna bak.
Gelme. Oğlum herifi kesiyorduk lan. Git kes şunu. At flash kes. Heh. Oğlum bu ne lan? <laughs> Ananı avradını. Ay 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 ay.
Güven dediğin tırnak kazıyarak kazanılır.
Viego Smurf biliyor. Bu arada takıma gelenlerin çoğu Smurf. Neredeyse hepsi Smurf yani zaten. Zaten yani gümüş gibi oynamıyorlar ki. Adamlar zeki yani. Ya 17.001 lose falan var bu hesapta, o yüzden normal oynayışlar. Bu adamların oynayışı. Ya da Hardstuck Silver'ı oyunu öğrenmişler. Aynen kardeşim. Oyunu öğrendikleri için Hardstuck Silver'lar değil mi? Çok güzel mantık yani. Uçukları aldı adam.
Bir rolü. Tam bir ahmak.
Minyonlar önüne geçince crit atmıyor galiba değil mi? Bu şey Q'su. Benim çarın Q'su.
Elinde can vereceksin.
Galiba öyle bir şey öyle çalışıyor.
Bedenlerimiz tükense de kibrin sonunu getir.
Gel seni de bir keseyim ya. Bu adam bana tekrar deneyecek gibi.
Alıyorum o kadar.
Denemez mi?
Bir rakip katledildi.
Ananı avradını. Oğlum yemem dedim lan o şeyi, stun'ı. Yedim ama. Stun'ı yiyeceğimi düşünmedim. İkinci ne alacağız? Elektrikli demir kılıcı alıyorlar bayağı bir ama. Karabalta mı alsak? Aha. Hit yedi. Arkaya TP atamıyorum maalesef ya. Perfect. Lane'e atacağız. Üçlü alınıyor buna.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Kararmayı aldık ya, şu an adama saplarız bayağı bir ya. Bak bak bak, hiçbir şey yapamıyor. Öleceksin kanka.
Beni küçümseyenler ne kadar yanıldıklarını.
Flash attı değil mi? Flash attı. TP'si varsa sıçarız. O yüzden base atayım hemen. Yok galiba. Market ne marketi ya? Onu Sponge söylemişti bana ama. Kick'te market muhabbeti falan var galiba. Oo, Viego gelecek şimdi.
Hiç kimse yoluma çıkamaz. Dostlarım
Baba bilmiyorum ya. Oynuyoruz galiba bu şarı. Tamam az telçte vardı.
bu dünyadaki yerime
Tamam, ne işe yarıyor? Ne var içinde yani?
sanmam.
Onu sordum. Ha, bunu mu alsak acaba?
Her anne bir savaşçı. Aralarında bir fark yok.
Yani Twitch'te puan harcıyorduk ya, şarkı çal falan, onları ekliyorsun. Ha, okey. Mesela sende kaç puan var mesela?
Güç var.
Twitch'teki gibi kolay kasılmıyor o zaman herhalde.
Her şeyi feda et.
Gel lan buraya, it ol it.
Zeka, emek ve çevikle.
Maşallah kardeşim. Yaklaş çocuğum, yaklaş.
Güven dediğin tırnaklarına kazıyarak kazanır.
Şimdi bana bir 10 kişi falan gelecek gibi hissediyorum ama. Dur bakayım. Viego buraya gelir mi acaba? Gelmiyor galiba. Niye gelmiyor?
Ailemi korumak için dünyayı bile yakarım.
Korkutmasaydınız adamları ya.
Kum gibi avuçlarımdan aktı gitti. Kızımın da aynı kaderi paylaşmasına izin ver.
Ananı s**eyim ya. Ah be oğlum. Ben daha fazla savaşamıyorum, uyuyorum. Aşkım bugün film izleyecektin sen. Erken uyuyorsun. Ben tam bir sana yazacaktım. Senin hiçbir plan yerinde gitmiyor ya. Genelde. Olsun. <laughs> Uyumuyorum diyor. En iyisi bir motivasyon videosu açayım aşkım, bekle.
Pazartesi spora başlıyordun. Ne oldu? Pazartesi spora başlıyordun.
Ne oldu? Hafta sonu film izleyecektin ha?
Diyet yapacaktın, hayatını değiştirecektin. Ha yorgun musun? Vaktin mi yok? Tamam o zaman sıkıntı yok. Kalk lan! Harekete geç, spora git. Kimse hayallerini sana altın bir tepside sunmayacak. Bir şey istiyorsan uğraşman lazım. Duymasını istediğin arkadaşına gönder, bir de takip etmeyi unutma.
Uğraşacaksın lan.
Ne oldu? Pazartesi spora başlıyordun. Diyet yapacaktın, hayatını değiştirecektin. Ha yorgun musun? Vaktin mi yok? Tamam o zaman sıkıntı yok.
Kalk lan. Çok iyi ya. Zegabon. Sen mikrofonda Zegabon. Neydi? Her rakiplerini ezer, tüm şarkıları geçer. Neydi lan? Bir dakika. İzlemem lazım bir saniye.
Gölgeler herkesi bulur.
Yo. Zegabon.
Hadi hadi biraz kopalım ya. Biraz uykular açılsın.
Kaçış yok.
Geziyorum jungle'da nesin sen? Kaçamam aga benden, geliyorum peşinden. Çıkarım korkarsın gölgelerin içinden. Vadiye mezar yapacağım kerelerin leşinden. Aga koşuyorsun peşimden. Yolumu bastım geçip duvarların içinden. Gölgeler korkar benden, ben kimseden çekinmem. Elimde tırpanım ve kafanıza geçireceğim.
Ananı sikeyim ya. Ha ha ha.
Yo. Black Sea. Şimdi Barbo, Maicon, dönüş derken tank bir cyborg.
Ananı avradını.
Bir de can kasar Red Bull Psycho. Görüp beni deli gibi yine kaybol. Kaç kurtar kendini zar zor. Kendini sanar bir Rambo. Bunu duyunca atıyor Rambo. Yine klavye başında Barbo. Ağla yine ağla, jungle farkı yazla. Hadi beni görüp deli gibi gazla. Sana QW bile fazla. Aga al bunu bir kenara yazdan. Bot geliyor bölümüne kaçma. Aga tek yiyip dersin bu saçma. Koridorda gözünü bile kırpma. Ama dur.
Bu battle'ın sonuncu ya. Hemen sor akını yanına kaç. Lakin de bırakmıyorum hiçbirini sağ. Yeah.
TP izle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aha. <laughs> Ananı ya. Kanka olduğunuz yerde durmayın lan. Ananı Punun oğlu seni. Oğlum ölüyorum lan. Aga koyayım, ne oldu böyle? Ananı s**eyim. Oğlum ne oluyor ya? Burada hepsini kesmem lazımdı ya. Bu arada o kadar item farkı da yok ha aramızda sanki. 11 killim falan var o kadar. 50 CS diff var. Neyse kuleyi alayım da. Üf. Hayda. Kanka bir hareket edebilir miyim ya? Ne oluyor amına koyayım? Bir hareket edeyim artık. Bu çocukları. Hareket edeyim artık ya. Silver Elo değil oğlum bu ya. Böyle Silver Elo olmaz amına. Abi hiç TFT oynadın mı? Hiç TFT oynadın mı mı? Ben. Oğlum ben TFT manyağıyım lan. LoL'den çok TFT oynuyorum ben. Her gece. Evet genelde böyle akşam 12 gibi başlıyorum. Gece 5-6'ya kadar oynarım yani. Seviyorum niyeyse bilmiyorum. Buraya birisi gelir mi acaba? Hiç kimse gözükmüyor map'te.
En büyük şey kalbimizde. Savaşta ve aşkta her şey mübah.
Ama bu Jhin bayağı feda. Adam 10'a 4 oynuyor. İtemlere bak. Yayını kaçta kapatacağım bilmiyorum. Daha buradayım ya.
Daha göreceğim çok yol.
Buradan devam edeyim. Kimse beni görmüyor. Daha yeni fark ettiler. Ama biraz geç oldu kardeşim fark etmeniz. Şimdi karabalta mı almam lazım yoksa Seril'de daha mı iyi gider bu çara? Serilda gibi ya.
Yumuşak davranamam.
Burst atarız. Birisi gelirse kesin yamulturum yani. Karşıma kim gelirse gelsin yamulturum. Derken kim geldi?
Her anne bir savaşçı. Güç, kurnazlık ve ileri görüş.
<laughs> Ananı s**eyim. <laughs> Çok zevkli a**ayım ya. <clears throat> Şu arada kostüm var mı? Bak altın 4'müş mesela. Biz bronz 1'iz. Altın 4 mesela bu adam. Karşımdaki elemanın ligi neymiş? Gümüş 3'müş. Bakalım başka kim var? Jin'e bakalım. Jin gümüş 4. Ama 4 maç mesela bak. Adam sadece 4 maç oynamış. Gümüş 4. Önceki sezon zümrütmüş. Geçen sezon zümrüt. Bu adam geçen sezon altınmış bu da. Gümüş 1. Ama 8 maç mesela bak bu da. Bu da daha yeni yeni oynuyor. Yani güzel. Duo girmiyorum kardeşim ya. Vallahi maalesef. Kanka Tayla bronzdan golda çıktım. Birkaç trik verebilirim istersen. Olur vallahi ya.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.